Bu projenin danışmanlığı yapmaktan memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Daha önce Bursa'da çeşitli seminerler ve çalıştaylar vasıtasıyla sismik izolasyonlu yapılar hakkında bilgilendirmelerde bulunmuştuk. Biliyorsunuz Türkiye'de 100 yatak üzeri kamu hastanelerinde sismik izolasyon uygulaması zorunlu. Biz bunun diğer kamu binalarında, okul ve yurt binalarında da zorunlu olmasının faydalı olduğunu düşünüyoruz. Ancak bugün burada ilk defa Bursa'da bir konut binasında bu uygulamanın ilk adımını gerçekleştiriyoruz. Bu güne gelene kadar 2022 yılından beri Yönetim Kurulu Başkanı Muhammed Bey ile defalarca görüştük. Kendisine bir fizibilite raporu sunduk. Yıldırım Belediye Başkanımız da Oktay Bey de kentsel dönüşüm konusunda çok destek verdi bu projeye. Bugün ilk adımını attık. Ben bu projenin Bursa'da öncü bir proje olduğunu düşünüyorum. Herkese hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim.